Hadi.
Yo yo tut.
Gidince görsünler. Açık mı şu an?
Açık açık tut.
Tamam.
Çeto. Çeto ömrü hayatımda bu kadar balık görmedim ben ama. Dur. Hoppa. Bak birinden pırtıyor diğerine geliyor. Öyle diyeyim sana. O kadar çok balık var. Çeto kafayı yer buraya görse.
Dayıya dikkat et.
Çamura ne cehenneme atmış bunları.
Geliyor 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 geliyor. Bak her atışta balık. Her atışta balık. Oo. Kalama sesini duyuyor musun Çeto? Baba gidiyor.
Ulan bunu jabrasını da tutun.
Karadeniz'de böyle balık yok, ben görmedim. Evet, her atışta balık
on kilo var mı Edo?
var. yirmi kilosu gene var. Sabahtan beri çektiğimiz. Hoppa. Bak Çeto geliyor.
Hı.
Evet arkadaşlar. Balık sezonunun bitmesine.
Aman dayı dikkat et.
Dayım dikkat et. Çamura batma. Evet şu an geliyor. Nasibimiz buyruğuna yakalanmış. Çarpma usulü. Bunların hiçbiri yeme gelmiyor arkadaşlar. Çarptırarak. Oh! Kalamanın sesini duyuyor mu Çeto? <laughs> Beni de çek, beni de çek.
Çektim, seni de çektim. Balıkçı başı.
Bunu alırız ha. Bunu alırız. Bak şimdi bir de çevreyi de çek.
Geliyor zaten hadi.
Bak sadece biz tutuyoruz ha. Ökkeş abinin sayesinde.
Lan neresinden geçmiş o kanca?
Kuyruğundan hele. Kanun seni delikte yakala.
Çamura gelince bekle de biraz.
Onu şey yapıyorsun ya. Yavaş yavaş şey yapıyorsun. Çırpındıkça kendine doğru çekiyorsun. Bak balık geliyor Çeto. Bak ağır ha. Bak Çeto bu tonluk ha. Bak yayın ha. At kendini geri.
Of of dayı yüz yüz elli kilo tuttu herhalde. Şuraya bak. Neyse çekmeyeyim ben inşallah.
Çek çek. Lan dayı niye ettin sen öyle lan?
Maşallah. Edo kaç kilo var? Rahat yüz, yüzden fazla.
yüz elli kilo var ha. yüz elli kilo var hadi.
Tamam hadi kapatıyorum.
Dur alak da kaçtığını görmesinler. Dayı sen küçükleri yakalayın ha. Çeto'yu ara bana görüntülü. Al hadi.
Ha buna bak hele.
Kapatıyorum hadi.
E, dur da gel, toka battım her taraf.